Ya Hazreti Mevlana, Hak dost.
Hazreti Mevlana'yı anma haftasında Mevlevilik ve Sema Ayini Şerifi hakkında konuşacağız. Konuğumuz Abdurrahman Tevruz. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz.
Ee, bazı sorularımız olacak size. Semada niçin dönülmektedir peki?
Semada, yani buradaki sorudan maksat herhalde şey, e, neden dönüyorsunuz değil, güzel bir soru yani bu. Niçin dönülmektedir? Sema başka türlü de icra edilebilir. Çünkü semayı anladıysak, çok güzel bir soru bu. E, başka türlü de evet olabilir ama dönüş hareketi Allah'ın hani her türlü zerre döner ve beni zikreder. Ancak siz bunu duyamazsınız. Yani Allah müsaade etmedikçe duyamazsınız gibi bir manaya atıf vardır burada. Biz iman ettiğimiz için, yani o dönen şeyin zikrettiğine de inandığımız için biz de onunla beraber dönmeyi seve seve isteriz. Çünkü bunun zikir olduğunu biliriz. Öte yandan, diğer yandan da sema zaten her şeyle birlikte işitmek olduğu için işiten insan ancak harekete geçer. Onu göstermektedir. İlk başta da işte birbirini hep bağlayacaktır dediğim şey buydu bir tanesi mesela. Ben sizden bir şey dinlediğimde bu beni harekete geçirmiyorsa bir sorun vardır. Yürürken düşünürsünüz, bazı şeyleri mütalaa edersiniz, tefekkür edersiniz. Bazen de oturarak icap eder onu düşünmeniz. Bir dur, sakin ol, bir otur, bir düşün bakalım dersiniz. Bazen de hareket gerekebilir. Ve dini ritüellerde, bütün inanışlarda bu öyle gözlemlemiştim ilk meraklı olduğum zamanlar. Ee, ilk insandan bu yana birçok böyle ateş etrafında hareket edenler, dönenler, bir dönme olayı fiziken, fıtraten var zaten. Yani duramıyor, dur, duran adam olamayız biz yani mesela. Tarihte de görmüşüzdür bunu. Ama nereye aktığımız önemlidir. Allah bunu sorar bize. Yoksa bir dönüş hep herkes dönüyor. Kimisi bunu bilerek dönüyor. İşte ona zikir, sema deniliyor. Kimisi bilmiyor. Ona da inşallah agah olması beklenir. Bundan ibaret. Aslında hepimiz bir dönüşteyiz. Ve bu dönüşte nereye tabi olduğunuz, mesela devri veled dediğimiz bu semadan önce hemen dönmememiz için yine semaya dahildir o bölümde. Sultan Veled devri dediğimiz adım adım postnişini Dede Efendi'yi takip ederek bir halaka şeklinde yürüyüşü vardır semazenlerin. Bu da Mevlevi Ayini'nin içinde olan bir bölüm. Naat-ı Mevlana malum haliniz okunuyor işte. Ondan sonra Ney Taksimi, Ney Taksimi'nden sonra ellerin yere vurulmasıyla Sultan Veled devri başlar. Orada hırkalar üzerindedir ve o şekilde yürümesinin şeyi yine semaya dahildir. Daha sema başlamadı denmez. Sema başladı.
Naat-ı Mevlana'yı dinledik. Şu an semadayız biz. Dinleme başladı yani. Dinledik, dinledik, artık o hırka çıkar. O nur dayanamaz. Hiçbir zaman e, gizli kalamaz. Layıkını ve vaslını, vuslatını bulur. Manasına da buradan yorulabilir.
Allah.